Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kostümü biraz geliştirdim. Şöyle çıkar yukarı çıkan. Hoppa. Lan orada. Bir dakika. Ne çıktı öyle? Tikita, tikita. Aha. Tikita, tikita. La la. Spike. Spike. Spike Crow'dan sonra Jackie, sonra neydi? Bir tane maymun vardı. Neydi? If. Yeni gelen Kaze. Barley, sonra Rosa. En çok oynadığım karakter Edgar. Mortis. Rosa. Shelly. Beraber işte sen de ben de. Ve bunlardan sadece birini mi koydular yani Spike? Kaç kişi ziyaret etmiş? Evet. Buraya. Oha, burası da mı? Bu ne? He, bu şeymiş. Bir anda ev sandım lan. Kaç ziyareti? 7. 7 abone. Tikita. Tikita. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok komikti.
Ateş. Hemen. Çok 1000 tane. Üf. Vermem yemin. Yemin billah vermem. Gitti. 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 Arabam yapar. Nereye girdik? Arabam yapar. Üf, şuraya bak ya. Çıktık mı? Şuraya bak. 1, 2, 3. Arabam yapar. Hoppa. Burada hızlı şey de var. Şöyle denk getirsem. 1, 2, 3. Arabam yapar. Çok güzel. Arabam yapar. Arabam yapar. Bir hareket yaptı. Aradan çok yıllar geçti. Çok yaptı. Mesela burada. Gitti. Gitti. En sevdiğim, en sevdiğim. Başka. Unutamadım. Bak şimdi bir uçacağım şöyle şak. En sevdiğim, en sevdiğim. İşte bu be. İşte bu be. Bu bir doğrusu. Şak. Çıkamadım. Nasıl yani? Çıkamıyorum. Hadi şunu.
Evet, onu değiştir. Olsun. Bu değil, bu değil. Pardon, pardon, pardon. Çok pardon. Bekle. Pardon, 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 pardon. Satma, satma. Şak. Yahoo. Arabam yapar. Arabam yapar. Şimdi arabadan al bakalım. Bir, iki, üç. Arabam yapar. Arabam yapar. Maksimum. Ne, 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 hayır ama. Bir. Bu arabam yapar. Okula gidiyoruz. 90 gün tatilde. Okulu özlemedim. Bakın şimdi. Ne yapacağım? Bakın. Aa, uçamadım. Abi nerede ya? Bu arabam yapar. Ha, bu kazanmış ya. Bakın. Arabam yapar. Aa, okul nerede? Okul. Neredesin? Aa, tatil mi? Allah Allah. Ne diyorsun sen? Oğlum tatil oldu. Hiç kimse bir şey demedi ya. Oha, ilk defa diyorum. Okul, okul neredesin? Seni çok özledim. Beni sakın özleme, sevme beni, sevme beni.
Arabam yapar, yapıyor. Ya oğlum. Geri mi gidiyor? Gelmiyor. Şimdi gidiyor. Neredesin? Arabam yapar, bunu yapıyor. Okul. Sana diyorum okul. Okul gibi okul değilsin. Okul bulamıyoruz daha. Ha. Buradan çıkmamız lazım çünkü. Yani çıkamazsak yapamayız. Okul. Neredesin okul? Okul arkadaşlar. Ha, burada. Arabam yapar. Aha. Arabam yapar. Sonra benden de var arkadaşlar. Ay, bana bir şeyler oluyor. Şimdi bekle. Okul niye gitti? Evet. Nasıl? Zor. Çat! Tekerim neydi ya? Uf ya. Çıkmak istemiyordum ben. <laughs> Tikita, tikita. Herkes en sevmediği şarkıyı yorumlara yazsın. En sevmediği şarkı. Elemenin soluyor, soluyor. Eleman fala, fala. Çok kötü bir şarkı. Evet arkadaşlar, videomuz kısa oldu biraz. Görüşürüz. Son bir kere daha. Evet, yapalım. 1, 2, 3. Arabam yapar. Görüşürüz arkadaşlar.